Merhaba çocuklar. sekizinci sınıf çarpanlar ve çarpanlar ve katlar ile ilgili hazırladığım ikinci dersimizle birlikteyiz. İlk sorumuza bakalım. Verilen bir m pozitif doğal sayısı küçükten büyüğe doğru sıralanarak asal çarpanlarına ayrılıyor. M iki üzeri x, üç üzeri y, beş üzeri z, yedi üzeri t gibi. Sonra asal çarpanların üsleri sırayla yazılarak bu sayıya ait şifreleme oluşturuluyor. Örneğin yirmi eşittir iki üzeri iki, üç üzeri sıfır, beş üzeri bir biçimde asal çarpanlarına ayrılarak iki yüz bir yani üslerinin sayıları alınmış şeklinde şifreleniyor. Buna göre şifresi üç bin yüz bir olan sayı kaçtır? Evet, bunu hemen çözelim. Bir tane sayımız var. Bunu bilmiyoruz. Şimdi iki üzeri, üç üzeri, beş üzeri, yedi üzeri. yedi, dört tane rakam olduğu için dört tane asal sayımızı yazdık. Küçükten büyüğe. İlk sayının üssü kaçmış? üç bin yüz bir. Bunu yazdık üstte verilen bilgiye göre. iki üzeri üç kaç olur? sekiz. üç üzeri bir, üç. beş üzeri sıfır, bir olur. yedi üzeri bir, yedi olur. sekiz kere üç, yirmi dört çarpı yediden yüz altmış sekiz. Evet, cevabımız yüz altmış sekiz olacak. Diğer sorumuza bakalım. A ve B birer doğal sayıdır. X üç üzeri A çarpı beş üzeri B'dir. Buna göre X tam sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Evet. Şimdi önce on beşe bakalım. on beşi asal çarpanlarına ayırsak üçe bölünür beş, beşe bölünür bir. Bu ne olur? on beş eşittir üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir olur mu? Olur. on beş oldu. B'ye bakalım. yüz otuz beşi asal çarpanlarına ayıralım. yüz otuz beş, beş, sekiz, dokuz, üçün katı olduğu için üçe bölünür. kırk beş olur. dokuz, üçün katı üçe bölünür. on beş, üçe bölünür. beş, beşe böldük bir. yüz otuz beş sayısı ne olur? üç üzeri üç çarpı beş üzeri bir yazıldı mı? Bunu da yazdık. Şimdi C şıkkımıza bakalım. yüz beş asal çarpanlarını ayıralım. beş, bir daha altı, üçün katı. üçe böldük. otuz beş. beşe böldük. <laughs> yedi. yediye böldük. bir. Evet, yüz beş sayısını nasıl yazarız? üç üzeri bir, beş üzeri bir çarpı yedi üzeri bir. Burada yedi var mıydı? Yoktu. O zaman bu şekilde yazamayız. Yine D şıkkımızı da inceleyelim. iki yüz yirmi beş sayısını asal çarpanlarına ayırırsak üçe bölersek yetmiş beş, üçe bölersek yirmi beş, Artık beşe bölünüyor. beş, beşe böldük bir. Evet, iki yüz yirmi bir sayısını nasıl yazarız? üç üzeri iki çarpı beş üzeri iki. Bu da oldu. Demek ki cevabımız C şıkkıymış. Evet, diğer sorumuza bakalım. R asal sayıdır. iki üzeri R eksi bir biçimindeki asal sayıya Mersenne asalı denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Mersenne asalı değildir? Evet. Ee, burada iki üzeri iki eksi bir deneyelim. dört eksi bir ne olur? üç. Evet, A şıkkımız Mersenne asalı oldu. üçü deneyelim. iki üzeri üç de asal sayı. Eksi bir. sekiz eksi bir eşittir yedi. Evet, B şıkkımız da asal. Mersenne asalı oldu. Ee, R asal sayıdır. Evet. beş dersek iki üzeri beş, otuz iki eksi bir, otuz bir. Bu da asal oldu. Ee, iki üzeri yediyi denesek. altı asal değil çünkü eksi bir. iki üzeri yedi, yüz yirmi sekiz eksi bir, yüz yirmi yedi olur. Evet, burada öyle bir seçenek yok. yetmiş bir Mersenne asalı değil. Diğer sorumuza bakalım. X doğal sayısını doğal sayı bölenlerin sayısı X şeklinde gösterilmektedir. Örneğin sekiz eşittir dörttür kutu içindeki. Çünkü sekiz sayısının doğal sayı bölenleri sekiz sayısını doğal sayı bölenleri neydi? bir, iki, dört, sekiz değil mi? Olup kaç tanedir? dört tanedir. Yani doğal sayı bölenlerin sayısını vermiş burada. Buna göre otuz altı ve on beş işleminin sonucu kaçtır? Önce kutu otuz altıyı bulalım. Evet, kutu otuz altımız. Bunun çarpanlarını bulacağız. Bunun çarpanları nedir? bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, dört, altı, altı kere altı otuz altı, dört kere dokuz otuz altı, üç ile on ikiyi çarparsak, dört ile de on sekize çarparsak, bir ile de otuz altıyı. Şunların çarpımı hep otuz altı verecek. Evet, yani kutu otuz altımız kaç tane onu bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz taneymiş. Kutu on beşi bulalım.
Bunun çarpanları bir, iki olmaz, üç olur, beş olur ve on beş olur. Evet, kutu on beş kaç tane? bir, iki, üç, dört tane oldu. Bize bunun toplamının sonucunu soruyor. Yani otuz altı artı on beş, dokuz artı dört olur. Bu da on üç. Cevabımız B şıkkı oldu. Evet, A sayımız yirmi beş çarpı kırk dokuz çarpı yetmiş iki ise A sayısının kaç farklı asal çarpanı vardır? Evet, A sayımız yirmi beşmiş. yirmi beş beşin karesidir. kırk dokuz yedinin karesidir. Asal sayıları asal çarpanlarına bölüyoruz. yetmiş ikiyi bulalım. ikiye böldük otuz altı, ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir. Yani yetmiş iki sayısı ne oldu? iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki oldu. Yani sekiz kere dokuz yetmiş iki, doğru bulduk. Kaç farklı çarpanı vardır bu çarpanın? Şimdi şöyle işaretleyeyim. beş asal çarpan, yedi, iki var ve üç var. Yani bizim asal çarpanlarımız kaç oldu? iki, üç, beş ve yedi. Yani toplam dört tane oldu. Cevabımız C şıkkı. Evet, diğer sorumuza bakalım. İki basamaklı en büyük asal sayıdan en küçük asal sayı çıkarıldığında elde edilen sayının kaç tane çarpanı vardır? Evet, en büyük asal sayı iki basamaklı. En büyük iki basamaklı asal sayımız kaçtır? doksan yedi. doksan sekiz olmaz. Çift. doksan dokuz zaten on bire, dokuza, üçe bölünüyor. En küçük asal sayımız kaç? Ee, bu tek basamaklı olduğu için en küçük sayımız da iki. Bizden ne istemiyor? Ee, sayı çıkarıldığında elde edilen sayının. Bunu çıkaralım. Sayımız kaç? doksan beş. doksan beşin kaç tane çarpanı vardır diyor. Bunu bulalım. doksan beşin kaç tane çarpanı var? doksan beş beşe bölünür. on dokuz. on dokuz asal sayı olduğu için yalnızca kendine bölünür ve bir. Yani Yani doksan beş sayısının bir olur çarpanı. beş ile on dokuzun çarpımı doksan beşti. Bir de bir ile doksan beşi çarparsak da doksan beş eder. Yani kaç tane çarpanımız oldu? dört tane çarpanı varmış. Cevabımız D şıkkı olacak. <clears throat> Diğer sorumuza bakalım. Bir doğal sayının asal çarpanlarını üslü biçimde yazıp üslerini yan yana yazdığımızda o doğal sayının asçar kodunu elde etmiş oluruz. Evet, yeni nesil sorularda bu tip sorular çıkıyor. Örneğin otuz beş eşittir iki üzeri sıfır çarpı üç üzeri sıfır çarpı beş üzeri bir çarpı yedi üzeri bir şeklinde yazılır. O halde bu sayının asçar kodu nedir? sıfır sıfır on bir, yani üslerine yan yana yazdık mı bu asçar kodunu oluşturuyor. Asçar kodu üç yüz iki olan sayı asçar kodu iki yüz on bir olan sayıdan kaç fazladır? Evet, hemen bulalım. Asçar kodu önce üç yüz iki olan sayıya bakalım. Bu sayıları nasıl yazıyormuşuz? iki üzeri, üç üzeri ve beş üzeri olarak yazıyoruz. Üzerlerine ne yazacağız? üç, sıfır ve iki yazıyoruz. Bu kadar. iki üzeri üç, sekiz, üç üzeri sıfır, bir, beşin karesi yirmi beş. Bu iki yüz eder. Ee, diğeri de asçar kodu kaçmış? iki yüz on bir olan sayıyı bulalım. Yine bunda da iki üzeri, üç üzeri, beş üzeri yazıyoruz. Ee, üstleri iki, bir, bir olacak. iki, bir, bir. Bu şekilde yazıyoruz. iki üzeri iki, dört, üç çarpı beş, on iki çarpı altıdan bu da altmış olur. Bizden ne istiyor? Asçar kodu üç yüz iki olan sayı asçar kodu iki yüz on bir olan sayıdan kaç fazladır? Yani bunun farkını istiyor. iki yüz eksi altmış eşittir. Bu fark yüz kırk olur. Cevabımız B şıkkı. Evet, burada ikinci dersimiz bitti. Aynı konunun üçüncü dersinde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.